Malatya'dan Mahmut isimli bir e, dinleyicimiz ve aleykümselam. Ben iş yerinde çalışıyorum diyor. Eşim ev hanımı. Eşim işten e, ev hanımı, eşim çalışıyorum. Eşim ev hanımı. Eşim işten geldiğimde bazı ev işlerinde ona yardımcı olmamı istiyor. Ben de yardım etmek istemediğimi söylüyorum. Ve bu yüzden sürekli tartışıyoruz. Bu yanlış yani. Şimdi tabii eşiniz belki yapamadığı ev işleri oluyor. Yardım etseniz iyi olur. Sevgili Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da e, hanımına ev işlerinde yardımcı olurdu. Yani o bakımdan imkan varsa e, yardımcı e, olalım. Ama şimdi eşiniz de e, siz yapamıyorsanız, yani ben yorgunum şu anda, sizinle onunla tartışması yani doğru değil. Yani sizin yardım etmek istememeniz doğru değil. Onun da sizinle tartışması doğru değil. Ee, imkan dahilinde siz de yardımcı olun ama eşiniz de yardım edemiyorsanız e, artık eşiniz de bunu hoş görsün.